Allah'ın rahmeti, inayeti, mağfireti, merhameti cümlemizin üzerinde olsun. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaatini, fuyuzatını, bereketini, rahmetini, hamidi ahlakı üzerimizde olsun inşallah. Evet kıymetli din kardeşlerim, aziz gecede Ramazan-ı Şerif'in ilk gününde şu anda Küfe'de Hazreti Ali el-Murtada karramallahu vecehu radıyallahu teala anhuma şehit olduğu cami şerifin içindeyiz. Şu anda kabir şerifin başında durduğumuz zat-ı kiram Peygamber Efendimizin amcasının oğlu Akil'dir radıyallahu teala anhuma. Hazreti Ali ile beraber şehit olmuş. Böyle tahir bir makam yapmışlar. İnsan baktığı zaman cennet bahçesi, cennet köşkü, cennetvari bir makamdır. Ashab-ı kiramlar malumunuzdur. Bu camide çok ashab-ı kiram şehit olmuş. Her bir ashab gökteki yıldız gibidir Peygamber buyuruyor. Hangi yıldıza sarılsanız o yıldız sizi cennete götürür buyuruyor. Ya Rabbi bu gökyüzündeki Peygamber Efendimizin ifade-i şerifiyle gökyüzündeki yıldız gibi, yıldız gibi nurları parlayan ashab-ı kiram, onların o nuruna sarılarak elhamdülillah Türkiye'de bu ulu makamların ziyaretine geldik. Rabbim şefaatlerine nail etsin inşallah. Onlarla beraber cennetlere girmeyi nasip etsin inşallah. Onların feyzatından, rahmetinden, bereketinden bizlere payidar kılsın inşallah. Evet kardeşlerim, elhamdülillah bu aziz gün ve gecelerde, gecenin bu saatinde saat 11 makam kapanmıştı, saat 11.30. Ama elhamdülillah Rabbim ikram etti, bize açtılar tekrar geri. Halbuki bütün kapılar kapanmıştı. Demek ki bu ashab-ı kiram bizi çağırdı. Kapıyı o bize açtırdı elhamdülillah. Biz Türkiye'de kalktık. Hakkın rızası için, onların rızalarına nail olmak için geldik elhamdülillah. Kapısını bize açtı. Bu ulu makamda bizi izleyen din kardeşlerimize dua ediyoruz.